Hicr Suresinin 45 ila 48 ayeti kerimelerinde takva sahibi olanların ebediyen cennetlerde kalacaklarını müjdelemektedir. Şöyle tefsir edilmiştir. Takva sahibi olan, yani dünyada küfür ve şirkten korunan, iman ile muttasıf bulunmuş zatlar, muhakkak ki yarın ahirette cennetler, bağlar, bahçeler, pınarlar, çeşmeler ve nehirler içindedirler. Öyle güzel hayat bahşeden nimetlere devamlı nail olacaklardır. Cennetlere nail olacak olan, şeytana uymaktan sakınan, küfür ve isyandan korunan bu takva sahibi zatlara Allahü Teala tarafından pek büyük bir iltifat olarak denilecektir ki ey mesut zatlar! Oraya, o cennetlere emniyet içinde yok olmaktan, afetlerden devamlı korunmuş bir halde Allah'ın selamına kavuşmuş bulunarak giriniz. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, o müminleri böyle muazzam nimetlere nail kılmayı takdir ve irade buyurduk ve o cennete nail olacak zatlardan haset, kin, cimrilik, düşmanlık gibi kötü hasletleri çıkarıp attık. Artık cennet ehli arasında bu gibi şeylerden bir eser bulunmayacaktır. Yani İslam'ın şiarından birisi de kin tutmamaktır. Allah takvalı kalplerde kin bırakmaz. Mazide olmuşsa siler. Cennet ahalisi o saadet dolu cennetlerde yüksek mevkilerde oturacaklar. Birbirlerine karşı dini bir kardeşlik, muhabbet ve mürüvvetle bağlı bir halde aralarında bir muhabbet tecelli edecektir. O mesut zatlara cennetlerde bir zahmet dokunmaz. Onlar o cennet aleminde bir kedere, bir meşakkate asla maruz kalmazlar. O cennetlerden çıkarılacak da değillerdir. Orada ebediyen ikamet ederek sayısız nimetlere, tecellilere mazhar olacaklardır. Bu nail olacakları benzersiz mükafatlar asla zeval bulmayacaktır. İşte Allah'ın dinine bağlılığın pek ulvi neticesi böyle olacaktır. Ne muazzam bir ilahi lütuf. Artık ey insanlar, ey ümmeti Muhammed, şeytana uymaktan sakınınız, İslam dinine, Allah'ın Resulüne tabi olunuz, kalbinizden kin ve hileyi atıp takvalı olunuz da, takva sahiplerinin yeri olan o cennetlere, emniyet içinde güle güle selametle giriniz.